MasterChef Mehmet Yalçınkaya'dan acı veda. Bolu'nun Yenigüney köyünde yaşayan ve Türkiye'nin en ünlü şeflerinden olan MasterChef Türkiye iki bin yirmi programı jüri üyesi Mehmet Yalçınkaya'nın bir süredir tedavi gören babası Seyfettin Yalçınkaya dün sabah saatlerinde vefat etti. Seyfettin Yalçınkaya'nın cenazesi bugün Yeniköy Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından köy mezarlığına defnedildi. Cenaze namazı sırasında zaman zaman gözyaşlarına hakim olamayan Mehmet Yalçınkaya'yı birlikte program yaptığı arkadaşları Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu şefler de yalnız bırakmadı. Ünlü şef Mehmet Yalçınkaya babasını son yolculuğuna uğurladı. Babasına Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine de başsağlığı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.